Abi abi güzel çıkıyor değil mi?
Konuşmalarımızı kesersen tabii.
Oğlum tamam.
رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل
Hem seyyid hem servere şefi roja mahşere. Havar Geylani Geylani Himmet Geylani Geylani Havar Geylani Geylani Himmet Geylani. Muhammed Mustafa ki Divanı Allah.
İnşallah bütün cennete. İnşallah bütün cennete. Reber Muhammed Mustafa, Evi Muhammed. Ana hay demeye geldim, hu deyip dönmeye geldim. Merhaba demekte. Allah
Selamünaleyküm.
Herkese mutlak, el ele hep huzura koşmak.
Nikah şahitlerimizi anons ediyorum. İYİ Parti İlçe Başkanı Sayın Mehmet Yaşar Badıllı Beyefendi. İş adamı Sayın Mehmet
Çok kıymetli Hazirun, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Can ve Yakıcı ailesinin bu mutlu, mesut gününde, bu nikah merasiminde, buradaki bu düğün merasiminde onları yalnız bırakmadığınız için başta kıymetli genç çiftimiz adına, değerli aileleri adına, değerli şahitlerimiz adına ve şahsım adına hepinize hoş geldiniz diyorum, şerefler verdim diyorum.
Kıymetli çiftimiz hazır, şahitlerimiz hazır. Nikah akdimize hemen geçiyoruz. Nikah kıyılırken böyle güçlü güçlü alkış alalım böyle. Böyle alkış iyi gelmiyor ha. Burası düğün. Kıymetli gençler, değerli çiftler, Karaköprü Belediyesi Evlendirme Memurluğu'na evlenmek için müracaat etmişsiniz. Evlendirme memurluğumuzun yaptığı araştırma ve inceleme neticesi evlenmenizle alakalı herhangi bir sakınca görülmemiş olup bir kez daha değerli şahitlerimizi, bizleri ve burada bulunan saygıdeğer misafirlerimizi huzurlarında beyanlarınızı alacağız. Gelin hanımdan başlıyorum. Sayın Merve Sude Can Hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, kendi özgür iraden ve arzunla Sayın Muhammed Yakıcı Beyefendi ile evlenmek istiyoruz.
Evet.
Sayın Muhammed Yakıcı Beyefendi, gelen hanımı duydun mu? Duydum. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan, kendi özgür iraden ve arzunla Sayın Merve Sude Can Hanımefendi ile evlenmek istiyor musun? Muhammed sesin daha gür çıksın, gelin hanımın sesini bastırsın. Hadi.
Evet.
Muhammed'in sesi zaten kaba. Evet demesi yetiyor zaten. Sesi de gür çıktı. Değerli şahitler, kıymetli çiftimizin beyanlarını duydunuz. Bu kıymetli çiftimize şahitlik ediyor musunuz? Hemen sağımda Bişar Tohum'dan başlayalım. Buyurun.
Evet. Şahitlik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Çok kıymetli hazırın saygıdeğer misafirler, değerli çiftimizin beyanlarını duyduk. Değerli şahitlerimiz de onlara şahitlik etti. Siz değerli misafirler de şahit oldunuz. Bana da düşen Karaköprü Belediye Başkanı olarak kanunların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak bu kıymetli genç çifti sizlerin huzurunda karı koca ilan ediyorum. Allah mesut bahtiyar etsin diyorum. Şimdi imzalarımızı geçelim.
Evet kıymetli hazır imzalar tamamlandı. Kaldı kıymetli genç çiftimize aile cüzdanını teslim etmeye. Şimdi aile cüzdanını vereceğiz Muhammed. Burada erkek tarafıyım ama vallahi gittiğimiz her yerde kız tarafı oluyoruz ha. Gelin hanım senden tarafız. Zaten bu defterin gerçek sahibi kim? Gelin hanım. Muhammed'e versek Muhammed kaybeder zaten. Hiç kaybeder. Değil mi? Ama ben gelin hanım kabul ediyorsan aynı anda ikinize takdim edelim. Kabul ediyor musun? Tamam. Bu bir ömür boyu mutlu ve beraberliğinizi pekiştirir. Tamam mı? Yaşar Bey'le birlikte. Yaşar gel. Yaşar sen gelin tarafı ol. Gel sen bu yana. Ben de Muhammed tarafı olayım. Al bakalım. Hadi aynı anda. Aynı anda böyle alın defterinizi. Allah hayırlı etsin inşallah. Böylelikle resmi nikahımız tamamlandı. Ben de buradan bu kıymetli genç çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum sizlere. Allah sizlere mesut bahtiyar etsin, birlikte ihtiyar etsin. Mutlu olun, mutlu kalın. Darısı buradaki tüm bekarların başına, başına inşallah. Allah bol bol çocuk versin size, tamam mı? Allah hayırlı etsin inşallah. Peki.
Çek Mehmet çek. Geniş aç.
Ben Ahmet Yakıcı. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bu mutlu günde bizleri yalnız bırakmayan tüm eş, dost ve akrabalarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum.
Öncelikle bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Bizi bu gecede yalnız bırakmayan tüm dostlar ve akrabalarımıza Allah'tan razı olsun.